Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zeytinyağlı yaprak sarması yapacağız. Ben önceden haşladım arkadaşlar yapraklarımı. Asmamdan toplamıştım. Bunu nasıl yaptığımı size söyleyeyim. Tenceremize sıcak su koyduk, kaynattık ve yaprağın sertliğine, yumuşaklığına bağlı olarak siz ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Benim yapraklarım tazeydi. O yüzden ben sıcak suya hemen biraz batırdım, çıkardım. Eğer biraz daha kart olsaydı yapraklar biraz daha bekletmenin zorunda kalırdınız. Bunu siz ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi içini yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, yaprak sarmamızın iç malzemesi için ben 1 kilo yaprak saracağım için 3 su bardağı pirincimiz var. Ilık suda biraz beklettim arkadaşlar, ıslattım. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 adet büyük soğanımız var. 3-4 diş sarımsağımız var. 1 tatlı kaşığı tuz, karabiber, pul biber, kimyonumuz var. Zeytinyağımız var arkadaşlar. Zeytinyağlı yapacağımız için. Benim evde yeşil soğan vardı arkadaşlar. İsteğe bağlı koyup koymayabilirsiniz. Maydanoz, nane. İsterseniz kekik, nane kurusu kullanabilirsiniz. Ben tazelerini tercih ettim. Tenceremizi arkadaşlar alıyoruz. Yarım su bardağından fazla zeytinyağımızı koyuyoruz. Altını yakıyoruz ve şimdi soğanımızı doğruyoruz. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı küp küp doğradık. Sarımsaklarımızı da ince ince yağımıza koyduk. Şimdi karıştırıyoruz. Pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, soğanlarımız kavrulurken bu arada biz yeşilliklerimizi küçük küçük doğruyoruz. Evet arkadaşlar, yaprak sarmamızın soğanını kavurduk içinin. Şimdi bir kaşık domates salçamızla bir kaşık biber salçamızı ilave edip biraz kavuruyoruz. Arkadaşlar domates salçamızı birazcık kavurduk. Soğanlarımızı çok kavurmadık arkadaşlar. Biraz pembeleşti. Soğanlarımız diriliği biraz gitti. Şimdi üzerine ıslatmış olduğumuz ılık suda yıkadığımız pirincimizi ilave ediyoruz.
Biraz altını kısıp şöyle biraz kavuruyoruz. Pirinci ıslatmamızın sebebi arkadaşlar, ılık suda yaprak sarma yaprağımız taze olduğu için, taze yapraktan yaptığımız için o yüzden ıslattık. Siz sonra salamur yaprağından yaparsanız eğer pirinci ıslatmanıza gerek yok. Şimdi baharatlarını ilave ediyoruz. Karabiber, pul biber, kimyon ve tuzunu. Tekrardan karıştırıyoruz. Altını kısıyoruz bu arada arkadaşlar, dibine tutmaması için. Tuz ve biber oranını siz kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Yağ oranını da arkadaşlar bunu da kendiniz ayarlayabilirsiniz. Hani zeytinyağlı olacağı için biraz yağlı olması daha güzel olur yaprak sarmamız. Şimdi doğradığımız yeşillikleri de ilave ediyoruz. Şu an biraz ben yağsını az bulduğum için zeytinyağından çok azıcık bir kaşık daha ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, yaprak sarmamızın içi hazır. Şimdi yaprak sarma aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yaprak sarmamızı sarmaya başlıyoruz. Yaprağımızı böyle açtık. Düz tarafı altta kalacak. Damarlı tarafı böyle yukarıda kalacak. Önce böyle büküyoruz. Sonra yanlardan böyle katlıyoruz. Sonra böyle sıka sıka içindeki pirinçleri dağıtmadan böyle yapıyoruz. Tekrardan gördüğünüz gibi damarlı taraf yukarıda kalacak arkadaşlar. Böyle seriyoruz yere. İçimizden şöyle bir tatlı kaşığı kadar, fazla doldurmuyoruz. Önce böyle katlıyoruz. Sonra yandan fazla ortaya getirmeden böyle zar şekli gibi, sonra böyle sıka sıka rulo şeklinde sarıyoruz. Sıkı oluyor arkadaşlar. Gevşek sarmıyoruz.
İlk defa yaprak saran arkadaşlar için iyice gösteriyorum. Tekrardan gördüğünüz gibi damarlı taraf yukarı geliyor. Bu yaprağımız biraz daha küçük, yarım koyuyoruz tatlı kaşığından. Önce bu parçasını, sonra bu parçasını, sonra gördüğünüz gibi şu yırtık bölümünün tam oradan böyle katlıyoruz. Sonra buradan katlıyoruz. Bu iki kat duruyor ve o iki katla beraber yuvarlıyoruz. Evet arkadaşlar, yaprak sarmamızı sardık, hazır. Şimdi pişirme aşamasına geçiyoruz. Böyle geniş bir tencereye gördüğünüz gibi ben böyle şekilce düzenledim. Zeytinyağlı yaprak sarması olduğu için arkadaşlar ben üzerine biraz daha zeytinyağı gezdireceğim. Şöyle 2 kaşık kadar. Taze yaprak olduğu için arkadaşlar şöyle bir tatlı kaşığı kadar da ben tuz ilave ediyorum. Salamura yaprağında tuza biraz dikkat edin. Çünkü salamura biraz tuzlu olduğu için tuzunu az koyabilirsiniz. Limonlarımız var, dilimledik böyle yuvarlak yuvarlak. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu ilave ediyoruz. Suyumuzu yaprakların üzerine dolduracak kadar şöyle. Sonra hani bakarsınız yapraklar pişmedi. Çok az bir sıcak su daha ilave edebilirsiniz. Suyunu biraz çektikten sonra. Bunu kendiniz kontrol ederek yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yaprakların üzerini kapattı. Şimdi benim dolma taşım var. Sizde eğer yoksa tabak koyabilirsiniz. Züccaciyelerde bulabilirsiniz bu dolma taşını. Büyüklü küçüklü boyutları var arkadaşlar. Güzel oluyor. Ve tenceremizi de şöyle kapatıyoruz. Ve kontrollü bir şekilde pişmeye bırakıyoruz. Kontrol ederek yapraklarımızı. Evet arkadaşlar, zeytinyağlı yaprak sarmamız pişti. Servis hazır. Afiyet olsun. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın kanalıma. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.